Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz PES 2021 çıktı. Herkes almaya başladı. Biz de aldık. Kutu kutu açılımları, top açılımları hepsini yapacağız. Ama şöyle bir sorun var arkadaşlar. PES 2021 bilgisayarlarda kasma, donma, FPS hatalarına düşüyor. Şundan kaynaklı oluyor. Onu %100 programsız çözümünü size video ile anlatacağım. Umarım işinize yarar. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Programsız tamamen çok kolay. 2019'da, 2020'de, 2021'de hatta 2021 demosu çıkacak. Demosunda da aynı ayarlar gerekli. Çünkü arkadaşlar ilk etapta bilgisayarınızın işlemci ekran kartını görüyor. Ana ekran kartınızı görmüyor arkadaşlar. Bilgisayarınız yeterliyse yine de bunu görmüyor. Yapmanız çok kolay. Şimdi size ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Şurada eFootball PES 2021 sezon update'e sağ tıklıyoruz. Yönet diyoruz. Yerel dosyalara göz at diyoruz arkadaşlar. Açılıyor. Şuradan setting kısmı var. Ben ayarları yaptığım için şu anda ayarlar yapılı gözükecek. Ama size nerede ne yapmanız gerektiğini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi özelliklere geldiğinizde bilgisayarınızın işlemcisi, RAM'i, işte benim bilgisayarımın ekran kartı, VRAM'i, normal RAM değil, VRAM'ini alır burada. 3 GB. Ben de ayarlar normal olduğu için güzel gösteriyor. Görüntü kalitesi, ben de çözünürlük zaten full. Tam ekran oynuyorum. Pozisyon tekrarını 30 FPS yaptım. Yani çok önemli olmadığı için. Oyun içi 60 FPS'te ve VSNC'yi etkinleştirdim arkadaşlar. Ben de çift ekran olduğu için etkinleştir 1'i seçtim. Buranın ayarları normalde Intel'i gösteriyor arkadaşlar burada. Benim yaptığım ayarlardan sonra burada sizin kendi ekran kartınızı gösterecek. Yapmanız gereken çok kolay. Şimdi bunu kapatıyorum. Ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Şurada ekranın sağ alt kısmında Nvidia ekran kartı varsa sağ tıklayıp denetim masası diyorsunuz. Ekran kartı güncellemiştim, o yüzden kabul etmemi istedi. Evet, geldi. 3D ayarlarına giriyorsunuz. Şöyle çekelim. Program ayarlarına geliyorsunuz. İlk etapta burada eFootball PES Exe ile, yani ayarlarla normal oyun ekli değildir arkadaşlar. Ekle deyip buradan ilk önce sezon update settings, yani ayar kısmını, sonra da eFootball PES'i seçilen programları ekle diyorsunuz. Ondan sonra yapmanız gereken buradan ilk gelen budur. Yani Intel. Siz buraya gelip yüksek performanslı Nvidia işlemcisini seçiyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Sonra gelip buradan PES 2021 seçip gene gelip buradan yüksek performans deyip uygula diyorsunuz.
Ondan sonra gelip setting'i yeniden, pardon maçı açtık yanlışlıkla. Gelip setting'i yeniden aç, yok, setting yapmış. Season update. Evet. Setting yapmışız. Geldiğinizde buraya baktığınızda bütün sizin yaptığınız ayarları görüyorsunuz. Ve bir daha açılışta hata almıyorsunuz. Normalde açılışta hata şöyle alıyorsunuz. Ekran kartınız yeterli değil. Tam ekran olarak açamayacağım. Hatayı yok say ya da kapat gibi bir hata geliyor. Bu ayarları yaptıktan sonra tamamen her şeyiniz iyi oluyor. Ekran kartım iyi olmasına rağmen okey diyor, yani iyi demiyor. İşlemcime bile iyi diyor yani zorla. Ama çok önemli değil. Şu anda full çatır çatır oynayabileceğiz arkadaşlar. Artı olarak benim ekran kartımın şöyle bir özelliği daha var. Bunu da açayım. Oyunlara göre optimizasyon ediyor arkadaşlar. Benim oyunlarımı görüyorsunuz şu anda ekranda. Gelip şuradan bütün oyunları optimize et dediğim zaman ekran kartı ona göre oyunlarımı optimize ediyor. Evet, kapat diyelim. Gene en son ayarlara bir bakalım. Herhangi bir sıkıntı var mı? 3D ayarları, program ayarları. Hepsi ekli zaten. Evet. Her şey tamam. Buradan gelip yönet deyip yerel dosyaları göz at deyip bir daha setting'i kontrol edelim. Ondan sonra bir maça girelim. Yusuf Hamza ile karşılıklı bir maç yapalım arkadaşlar. Siz de çözünürlüğü anlayın. Evet, her şey normal. Şuradan PES 2021'i çalıştıralım arkadaşlar. PES 2021 çalışsın.
Hı.
Yusuf Hamza'nın da kolunu ona vereyim.
Ben yine konuşacağım mı?
Evet, açılıyor. Hı. Evet, konuşabilirsin babacığım.
Evet.
Bir tane öpebilir miyim?
Baba, baba senin için, ben senin için sen Vans al.
Bir tane öpebilir miyim?
Bu sefer ben Vans almayayım.
Evet arkadaşlar, PlayStation kollarımı bilgisayara bağladım. Yusuf Hamza'nınki de burada.
Aa, benim, ama benim kolumu aldın sen.
Joystick'imiz çalışıyor. Vereceğim, vereceğim, vereceğim. Vereceğim.
Baba sen kolunu çalıştır, ben zaten antrenman oynayacağım o zaman.
Hı. Evet, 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 haklısın abi. Yusuf Hamza antrenmanda oynuyor arkadaşlar. Çok güzel oynamaya başladı. Evet arkadaşlar.
Antrenman kıyıyorum.
Bu arada arkadaşlar top açılımları da gelecek. Çok yakında başlıyoruz top açılımlarına. Tamamen PES'in aktif olmasını bekliyorum. Şu anda hemen bir şöyle hemen hızlıca bir yerel maç yapalım. Hemen hızlıca yerel maçımızı yapalım. Şimdi akışkanlığı görün arkadaşlar. Hataları, FPS sorunlarını gittiğini görün. Şu anda hemen şöyle Juventus Lazio'ya karşı hemen başlama vuruşu yapalım.
Ben
Hızlıca başlayalım. Şöyle bir iki dakika Senkronizasyonu, FPS'i, VSNC'nin ne işe yaradığını, böyle VSNC işte o kesiklikleri vesaire hepsini toparlayan bir sistem arkadaşlar. Bu ekran kartınızın ayarlarında varsa bunların hepsini aktifleştirirseniz daha hızlı, daha stabil oynayabilirsiniz. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar.
Well, what a lovely, lovely day. Absolutely glorious weather here as we welcome you to a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world. They've been talking about this one for a while and they have rolled up to it in fantastic numbers.
Tekrardan görüyorsunuz.
You should have seen the roads outside the ground in the hour or two leading up to it. It has been bumper to bumper. The traffic has been extraordinary, but the level of expectation is also very, very high.
Bunu da ileriki videolarda kullanışlı bilgisayarda burada
And these supporters who were queuing round the block for their tickets as soon as we knew the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin.
oluyor. Şöyle çeviriyorum. Oyun efektlerini ben söylüyorum.
And begin it will any second now. The stands here bedecked in the Biancocelesti of Lazio, a very, very different crowd to that of their cohabitants.
Dybala Dybala yapabilirsin.
Well, this is the perfect game for all parties, not least the neutrals who've just come to enjoy it.
Well, on the face of it, Peter, we would appear to have a high-caliber meeting with very little at stake.
Haydi, Immobile, Immobile. Hayır.
But then you consider a chance for one or two of the fringe players to get a look in, and this becomes a big incentive.
Immobile, Immobile, Immobile. Bütün defansın arasında kayboldu Immobile.
It changes the dynamic. So there's plenty at stake for them, which will do no harm to the energy levels and the overall conviction and hopefully the style of contest.
If you're just joining us, we are already underway. Who do you think this turns on, Jim?
Yeah, Alex Sandro, especially on the overlap down that left-hand side, he can swing in a tasty cross from the byline or cut in himself and take a shot. Best of all, he's so incredibly fit that he can keep doing it for 90 minutes, by which time the opposition start to flag and he's still going strong.
Yeah, I'm inclined to agree. Hoists it forward. And it's Alex Sandro. Rabiot. Now it's Dybala. Dybala! Oh, that was no routine save.
Evet arkadaşlar.
Well, you can't ask for much more than that.
Böyle çevirikleri görüyorsunuz.
A difficult moment he simply had to deal with.
Çok kaliteli. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.